Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Umarım... Ay, ışığım düşecekti neredeyse. Hmm. Sanki yıllardır oynamamış gibiyim. Ya Wesker'e mi denk geldim gerçekten ilk seferde? İnanılmaz ya. <laughs> Belki haftalardır oynamıyorum oyunu ve Wesker'e denk geldim. Ay. Ay bu ne ya? Neyse en azından boğazımdan tutmadı. Yani arkadaşlar
Seven minutes is all I could spare.
daha ilk oyun ya. İlk oyunda da Wesker'e denk gelmezsin bu kadar katilin içinde ya. Bu bir işaret, gerçekten bu bir işaret. Yani ben chill chill Overwatch'umu oynayacakken şimdi kendime sorarım daha ilk maçta. Ben neden bu oyunu oynuyorum? Bir de var ya, hemen de çıkamıyorum çünkü çok uzun süre lobide bekledim ya. Mersi. Okey. Geri mi geliyor? Bir de geri gelen ha. Bu hex ne? Bu arada benim bilgisayarımda o kadar büyük problemler yokmuş arkadaşlar. İnternetim sıkıntılıymış. Geri gelecek ama. Ne hexiydi acaba? Bak orada sprey var. Git kendini diyorsun. Okey. Okey, I'm in. beş jeneratör var. üç kişi asıldı.
Hadi bakalım, kolay gelsin. Bir acayip zor yarış. Bu arada arkadaşlar Ankara'da hava çok soğuk. Bugün yani ayın yedisinde eksi yedi derece olacağını yazıyor hava durumu uygulaması ama ne kadar güvenilir o da tartışılır. Sürekli değişiyor çünkü. Genelde tutmuyor birbirini. Ama soğuk. Ne yapıyorsun küçük kız? Genel olarak da yani soğuk ol, bu hafta soğuk olacakmış. Eğer izleyenler arasında Ankara'da yaşayıcı, yaşayan varsa buna, bu buna sinir olur. Hilletmiyor da birbirini. Dikkat edin yani. Onu diyeceğim. Ah. Görevim vardı. O kızı alırlar mı acaba? O iyi. Bunun aura perk'ü var. Yoksa da şaşırırım yani. Geri gidiyor bak bak. Aa, hala Hex var. Hani bu şey mi ya? Her kullanıcının, her survivor'ın patlattığı Hex'ten mi? Ay. Bırakınca örümcek kolları çıkan perk mı ayrıca? Çok yavaş oluyor ya. İki tane Obsess var. Herhalde Obsess of Obsession perk'ü falan var. Ben onu görmüyorum ha. Şimdi gördüm Bond'dan ama bunu bitiremeyiz. O buraya gelecek.
İyi, bunu açtım. Ben şanslı kişi benim. Neyse, benim peşime gelir. O sırada da onu bitirir diyecektim. Gördün mü ya? Gördün değil mi? İyi, bıktım senden. Seni hiç sevmiyorum ya. Aa.
You disappoint me.
Dolabın içine gireyim dedim ha.
Is that the best you got?
Neyse, yine boğazımdan tutmaması benim için bir kazanç. O jeneratör bitmek üzereydi ya. Ha, üzücü. Neyse, belki diğer oyunlarda Wesker'e denk gelmem. Bir yanımdaki jeneratörü bitirseler de beni öyle alsalar keşke. Adam şimdiye geri gelse hakkıdır ha. Hiç umurumda değil. Şunu açmak istiyorum. Yine buldu öbürünü. Bakın gördüğünüz gibi gözü kara bir Lori gibi. İlk önce jeneratöre oturdum. Çünkü buna değer gerçekten. Neyse, şu perk'ten kurtulduk her neyse. Teşekkür ediyorum Sigourney Weaver. Thank you. <laughs> Sen niye eğiliyorsun kız? Aa. Okey. Aa, totem. Bu totemleri seviyor, hexleri. Aa, kaybetti. Aa, kaybetmemiş. Vallahi eğer biz jeneratör açtıysak o kız sayesinde açtık bu arada. Ay, ayda yılda bir totem aldım. Uzun süredir totem almıyordum. Nerede jeneratör yapıyor bu kızlar? Bu ne ya? Ben bir tane aldım.
Bu onu bırakıp geliyor jeneratörü, ben o riski almam. Çünkü bizde de onun peşindeydi. Jeneratörü duydu geldi. Bak şurada hiç yapılmamış bir jeneratör var. Ve bu iki jeneratör çok yakın birbirine. Kız. Gel gel. Aa bu Hex yine var. Gel. Aha bak. Ah be. Bence dolabı açar. Sizce açar mı? Açmadı. Uuu. Wow. Diyorsun ki no tunnel. I like it. Ya bu sondaki olmayaydı iyiydi. Neyse öbür kız en azından kurtuldu. Ay kıyamam. Birisi pata çatı attı. Olsun. Olsundu. Ay neyse. Şu boyundan tutma olayı benim gerçekten hoşuma gitmiyor ya. Ay Sigourney Weaver'ı yakalamış arkadan. Herhalde ben o totem almadım ya. Aura'yı gösteriyor bu. O totem. Bir tane saçma bir totem var. İşte obses olduğun kişinin aurasını mı gösteriyor? Nedir? Hadi izleyelim bakalım. Ben... Uuu, güzel. Alakasız bir yerde jen yapıyor. Bu kız zeki, çevik ve ahlaklı.
Şu perklerin üstüne gelince keşke ne olduğu yazsa. Allah Allah. E, Wendy diyordum. Wendy değildi o kızın adı neydi? Benim sevmediğim Stranger Things karakteri kızın adı neydi? Neyse işte o kızın perkünden var. Peki bu perk'ü niye alıyorlar? Yani bu gerçekten bence yani alıyorlarsa bir sebebi vardır. Ee, kendi çıkardığın ayak izini gören perk'ü bir insan neden almak ister? Acaba adrenalini var mı o kızın? Aa, adapt görevi yapıyor. Ay inşallah çıkar. Uuu. Hak ettin kız kaçmayı. Oo. O paleti harcamak da istemedim biliyor musunuz? O kız çok güzel loop yapıyor çünkü. İsterim ki yani değecek, yani değecek derken bak bu da güzel. Hani bunu çılgınlarcasına kullanabilecek biri yapsın. Oo. Bir ben gittik ha. Bir ben gittim oyunda. Ha, normal. Wesker. <clears throat> Ay. <gasps> Ay çıkamadı sandım. Bir şey oldu sandım. Perk'ü falan var sandım. Onun için birinin asıl olması lazımdı gerçi ama neyse, takım çok tatlı bir takımdı bu arada. Gerçekten üçü de haç, haçmayı, kaçmayı hak etti. Ee, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu oyunda Wesker'de çok nadir çıkmışımdır. İki kat puan şeyimiz mi var? Haftamız, zamanımız mı var? Niye öyle bir şey olsun ki? Bak şimdi şu perk. Tamir etme hızını yüzde otuz azaltıyor. İyileşti. Aa, Twitch T V'ymiş bir tanesi. Hiç nick'e de bakmamıştım. Ee, iyileştirme hızını azaltıyor. Yerdekini zaten boş ver de. Efsun Totem kurbanların çıkış kapısını açmasını... Ya ne yapıyor bu Survivor bu oyunda? Brutal Straight varmış. Ee, kimdi bu Twitch T V? Aa, yayıncı Baldur P T S D. Yani neyse, umarım bu seride bir daha Wesker'e denk gelmem. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.